Merhaba arkadaşlar, bu benim ilk videom. Benim adım Tutku, Tutkunaz ama ben Tutku'yu kullanıyorum. on iki yaşındayım ve bu benim ilk videom. İlk videomu da makyaj çantamda neler var videosu yapmak ya, yapmaya karar verdim. O zaman hadi başlayalım. Benim makyaj çantam böyle bir çanta, üstünde New York, London, Tokyo ve ona benzer şeyler yazıyor. Şehirlerin ismi yazıyor. Benim makyaj çantam ufak bir çanta ama bana yetiyor. Hemen hazırsanız başlayalım. Elime ilk gelen şey fondöten. Şöyle bir fondötenim var. Bunu ben fazla kullanmadım. Yani yeni aldım ama fazla kullanmadım. Yani pek kullanmaya fırsatım olmadı diyelim. Çünkü yazın dışarı çıkmak kötü oluyor. Yani çok sıcak hava. O yüzden ben de kullanmıyorum fazla. Böyle bir şeyim var, fondötenim var. Sonra Color Trend'in pudrası. Şöyle bir pudra. Ee, on grammış. İçinden şöyle bir pufu çıktı. Yani aldığımda çıkmıştı. Bunun da üstüne Color Trend yazıyor ve benim tenime uygun bir renk. Açık bir, biraz açık, bayağı açık hatta bir pudra. Hem bunu da koyayım. Böyle işte. Kapağı açılmış. Heh. Şöyle göstereyim. Miss Galia'nın ruju. Tamam. Böyle bir ruju. E, güzel bir rengi var ve burada gözüktüğü kadar koyu değil. Dudakta açık bir renk yapıyor. Sanki var yokmuş gibi bir rengi var bu rujun. Diğer ürünüm ise lip balm. Kiss Beauty'nin. Şöyle bir. Rengi bayağı koyu ama çok hoş duruyor dudakta. Şu anda onu sürmedim fakat bence çok güzel bir şey. Ben bunu genel dışarı çıkarken de yanıma çok koyuyorum. Hemen. X P'nin maskarası. Ben bu maskarayı çok seviyorum. Çünkü e, yani ucu, yani şu kısmı çok güzel ve çok iyi kıvırtabiliyor. O yüzden ben, ben bunu çok seviyorum. Ben kirpik kıvırtıcı kullanmıyorum çünkü ne bileyim o kirpikleri yoluyormuş ve kirpiklere çok zarar veriyormuş. O yüzden onu kullanmıyorum ben. Yani zarar veriyormuş demeyeyim de böyle ben endişeleniyorum. Kirpiğim kopabilir benim. Çünkü çok hassas bir kirpiğim var. Kopar diye korkuyorum. O yüzden kullanmaya pek cüret etmedim.
Arkadaşlar bu da bir sonraki ürünüm ise allık fırçası. Yani ben allık kullanmıyorum. Ne bileyim çok pembemsi tonlarda var. Açık renklerde de var da ben kullanmayı sevmiyorum. O yüzden benim pudram çok dağılıyor. Ben de o pofuduğunu kullanamıyorum artık. Üstündeki şeyi çıktı. Yanağıma sürüyorum. Şöyle yapıyorum. Sonra elimdeki fırçayla dağıtıyorum onu. Daha kolay oluyor. Size de tavsiye ederim. Ben bunu set halinde almıştım. Sadece içinden bunu kullanmayı tercih ettim. Çünkü bu orta boy ve bir çantaya sığ, sığacak kadar ve hoş bir fırça. Bir sonraki ürünüm ise Nivea'nın Fruity Shine şeftalili dudak koruyucusu. Şöyle bir rengi var. E, pek koyu da değil, pek açık da değil. Dudakta çok güzel duruyor. Sanki ruj sürmüşsünüz gibi ve dudakları gerçekten çok iyi koruyor. Sonra Mega Effect'in Avon'unmuş. Avon'un bir eyeliner'ı. Böyle bir eyeliner'ı var. İnce uçlu eyeliner'ları seviyorum. Pek kullanmasam da güzel duruyorlar. Kalın uçlular biraz kötü duruyor ama onlar da fena değiller. İnce uçluları daha çok seviyorum ben. Yanında ne olur ne olmaz diye kalın uçlu Ipsy'nin eyeliner'ını da bulunduruyorum. Bu pek kalın olmasa da biraz kalın. Ama yine de bence çok hoş. Çünkü ne bileyim kalınlar da çok güzel duruyor. Fena olmasa da güzel duruyorlar. Sonraki ürünüm ise Garnier'in göz kalemi yüz on dört numaralı. Bu biraz kötü oldu. Arkadaşım bunu çok yüzüne sürdü böyle. Saçma sapan daha ufak bebek olduğu için bilmiyordu. Yüzüne karaladı bunu. O yüzden bu hale geldi. Sonra ise yanımda bulundurduğum, bu ben, bundan bende önceden de vardı. Avon'un Color Trend'in maskarası. Ben, bu benim üçüncü alışım falan. Çünkü çok kullanıyoruz biz. Annem de bunu kullanıyor. Ben de bunu çok kullanıyorum. Daha açmadım. Yeni aldım çünkü. Ama çok güzel bir maskarası var. Yani çok güzel yapıyor. Çok iyi kıvırtıyor. Bu hemen şu, bu bitince buna başlayacağım. Bu daha güzel çünkü. Sonra şu anda dudağımda olan ruj. Bir dakika şu. Şu anda dudağımda olan kırmızı ruj. Bu da Avon'dan aldığım bir ruj. Pek beğenmesem de böyle seviyorum. Yani dudakta güzel duruyor, hoş duruyor. O yüzden ben de kullanıyorum. Hı.
Diğer rujum ise yine Avon'dan aldığım Color Trend'in bir ruju. Bu açık renkli ama dudakta çok koyu duruyor. İnanın çok koyu duruyor ve o yüzden kimseye tavsiye etmem. Numarası yazmıyor. Numarasını yazmamışlar. O yüzden söylemeyeceğim. Fakat hiç güzel bir ruj değil. Ben nefret ettim. Hatta böyle iğrendim. Çöpe atmak istedim. Çünkü dudakta çok koyu duruyor. Ben bu kadar kötü bir koyu duran bir ruj görmedim hayatımda. O yüzden hiç sevmiyorum. Yani kullanmıyorum ve kalmış burada. Sonraki ürünüm ise yeni aldığım Rhapsody'nin e, üç yüz elli beş numaralı siyah ojesi. Bunun da şöyle bir hikayesi var arkadaşlar. Aldım. Sürdüm bir, iki kat. Ben iki kat sürerim. Elde, yani tırnakta hiç siyah olduğu belli değil. Apaçık bir renk. Beyaz, beyazımsı resmen. Bir on kat falan sürün anca rengi gelir. O yüzden Rhapsody'ninkini tavsiye etmiyorum. Ben de Cecilia'nınkini alacağım. Çünkü bu hiç güzel değil. Rhapsody bozmuş. Yani bayağı kötü ojeler çıkarmaya başlamış. Sonra Rhapsody'nin üç yüz kırk sekiz numaralı neon yeşili. Bu da aynı şekilde rengi beş on kat bunu da sürmeniz gerekiyor. Ne bileyim çok kötü duruyorlar. Yani rengi hiç güzel olmuyor. Yani tırnakta. Raps sonra yine Rhapsody. Ben Rhapsody kullanıyorum çok hem de fazlasıyla. Rhapsody dolu dolabım. Ee, Rhapsody'nin üç yüz bir numaralı beyaz ojesi. Bu güzel duruyor çünkü şeffaf bir rengi var ve tırnakta çok hoş duran bir oje. Bunu seviyorum. Sonra Rhapsody'nin neon rengi üç yüz on dokuz numaralı ojesi. Bu da güzel, yani fena değil. Bu da bunda ama beş on kat sürmeniz gerekiyor. En sonki ürünüm ise Rhapsody'nin on üç numaralı, ay düştü, allığı. Allığı şöyle bir rengi var. Şu anda gözümde <laughs> arkadaşlar özür dilerim. Dilim böyle bayağı karıştı. Farı söyle, öyle söyleyeyim. on üç numaralı bir farı. Güzel bir rengi var. Şu anda gözümde de var zaten, belli oluyordur. Evet arkadaşlar, benim çantam bu kadar. Çantamın içi boşaldı. Umarım ilk videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.